Muhterem kardeşlerim, tarih ile ilgilenmek, bugünü anlamak ve yarına ışık tutmak adına son derece önemlidir. Tarihi bilgilerle ilgilenirken genelde tarihin seyrini değiştiren olaylar ele alınır. Bu vakalar yaşanan çağı o denli etkilemiştir ki artık o olaydan önceki ve sonraki tarihten bahsedilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hicreti de bu olaylardan bir tanesi, hatta İslam tarihi açısından belki de en önemlisidir. Nitekim Müslümanların takvimi bu tarihi olaya göre uygulanmıştır. Resulullah ve mübarek ashabı vahyin mesajını açık bir şekilde tebliğ etmeye başladıkları günden itibaren ciddi baskıya maruz kaldılar. Hakaret, baskı, saldırı ve işkencelerin gölgesinde Müslümanlar varlık mücadelesinde sebat göstermişlerdir. Durum tahammül edilemeyecek seviyeye ulaştıktan sonra Müslümanlar ilk önce Habeşistan'a, sonra da Medine-i Münevvere ismini alacak Yesrib şehrine hicret etmiştiler. Medine'ye varan Mekkeli muhacirler, daha sonra Ensar diye adlandırılacak olan Medineli Müslümanlar tarafından evlerinde misafir olarak ağırlanmış ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada bu iki grup arasında bir kardeşlik kurmuştur. Aziz müminler, Yüce Rabbimiz hicretin ecrine nail olabilmek için niyetin Allah ve Resulüne hicret etmek olması gerektiğini belirtmektedir. Kim Allah yolunda hicret ederse yeryüzünde gidecek çok yer de bulur, genişlik de. Kim Allah'a ve peygamberine hicret etmek amacıyla evinden çıkar da sonra kendisine ölüm yetişirse şüphesiz onun mükafatı Allah'a düşer. Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edicidir. Merhum Elmalılı Hamdi Yazır bu ayeti kerimeyi açıklarken ilim talep etmek, hac, cihat veya bunlar gibi herhangi bir dini maksatla Allah rızası için yapılan her hicretin Allah'a ve Resulüne hicret olarak sayılacağını ifade etmiştir. Muhterem cemaat, İnsanoğlu bütün üstün meziyetlerine rağmen noksan ve hataya meyilli bir varlık olduğunu unutmamalı. Hata işlediğinde bu hatasından dönmeli, hemen ardından bir iyilik yapmalı ve icabında samimi bir tövbe ile Rabbine dönmelidir.
Bizi yoktan var eden ve her şeyimizden haberdar olan Yüce Rabbimiz, günahlarımızdan vazgeçip samimi bir şekilde tövbe ettiğimizde bizi affedeceğini müjdelemektedir. Sahabelerden biri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a "Ya Resulallah, hangi hicret en faziletlidir?" diye soru sorduğunda Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en faziletli hicret Allah'ın hoşlanmadığı şeylerden hicret etmendir. Yani uzaklaşmandır diye cevap vermiştir. Hepimizin bildiği bu hadisi şerif bu bağlamda çok önemlidir ve anlamlıdır. Önümüzdeki pazartesi günü dokuz Ağustos tarihinde inşallah Hicri bin dört yüz kırk üç senesine girmiş olacağız. Yüce Mevla yeni yılımızı bize hayırlı ve bereketli kılsın. Bizi günahlarından hicret eden salih kullarından eylesin. Amin. Barakallahu li ve lekum fil Kur'ani ve sünneh ve nefa'ni ve iyyakum bima fihima minel ayati vel hikmeh. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum vestağfiruhu yaghfir lekum innehu huvel gafurur rahim.